Herkese merhabalar arkadaşlar. Dünya tarihine geçmiş en büyük dört soygunla karşınızdayım. Listemizin dördüncü sırasında Şövalye Köprüsü soygunu yer alıyor. Bahse konu olan soygun bin dokuz yüz seksen altı yılında İtalya'dan İngiltere'ye göçmen olarak gelen Valerio Vecchi tarafından gerçekleştirildi. elli farklı silahlı soyguna karıştığı iddia edilen Vecchi, on iki Temmuz bin dokuz yüz seksen yedi yılında kasa kiralamak istediğini söyleyerek kiralık kasa merkezine girdi. Kiralık kasa merkezine girmesinin ardından kapıda yazan açık yazısını kapalı olarak değiştirdi ve bu sayede diğer müşterilerin içeriye girmesini engelledi. Ardından kendisine işbirliği yapan kişilerle birlikte toplam altmış milyon poundluk vurgun yaptı. Yapılan soygun sonrasında işbirlikçileriyle birlikte Amerika'ya kaçan Vecchi sırra kadem bastı. Aslında olay bundan sonra daha ilginç oluyor. Soygun öncesi İngiltere'de aldığı Ferrari marka aracını Amerika'ya götürmek için tekrardan İngiltere'ye dönme kararı alan Vecchi yakayı ele verdi. Çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı ve yirmi iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Çaldığı paralarla rahat bir şekilde Ferrari'ler almak varken neden İngiltere'ye döndüğü konusu ise hiçbir zaman için gün yüzüne çıkmadı. Listemizin üçüncü sırasında Dar es Salaam Bankası soygunu bulunuyor. Olay Irak'ın Bağdat kentinde yaşanıyor. Dar es Salaam Bankası soygunu hakkında medyada fazla bilgi yer almasa da soygunu bankada çalışan üç güvenlik görevlisinin teröristlerle işbirliği yaparak gerçekleştirdiği konuşuluyor. Bir önceki soygun gibi bu soygun içinde on iki Temmuz günü seçiliyor. iki bin yedi yılında bankada nakit paranın en fazla olduğu gün seçilerek yapılan soygunda toplamda iki yüz seksen iki milyon dolar çalınıyor. Gerçekleştirilen soygunla ilgili hiç kimse yakalanmamış ve paralarla birlikte soygunu yapanlar sırra kadem basmıştır. Listemizin ikinci sırasında Isabel <laughs> şarkı hep aklıma geliyor. Isabella Stewart Gardner Müzesi soygunu bulunuyor. Bu soygun Amerika'nın Boston şehrinde yaşandı. on sekiz Mart bin dokuz yüz doksan tarihinde polis kılığına giren hırsızlar müzede çalışan güvenlikçiler hakkında tutuklama emri olduğunu söyleyerek güvenlikçilere kelepçe taktı ve etkisiz hale getirdi. Ardından soyguna başlayan hırsızlar bir saat yirmi dakika süren soygunda toplam değeri beş yüz milyon dolar olan on iki parça tarihi eser çaldı. Çerçevelerinde alarm sistemi olan eserleri çalmak için çerçeveyi açmadan cam kutuların yanlarını keserek tarihi eserleri oradan çıkaran hırsızlar kayıplara karıştı. Hırsızların yakalanması için başlarına on milyon dolar ödül konulsa da günümüze dek yakalanan olmadı. Listemizin zirvesinde Irak Merkez Bankası soygunu yer alıyor. Koalisyon güçlerinin Irak'ı bombalamasından sadece bir gün önce gerçekleşen soygunda toplam bir milyar dolar çalınarak dünyanın en büyük hırsızlığına imza atıldı. on sekiz Mart iki bin üç tarihinde Bağdat'ta bulunan Irak Merkez Bankası, bir diğer deyişle Saddam'ın şahsi kasasında bulunan bir milyar dolar için harekete geçen Saddam Hüseyin oğlu Kusay Hüseyin'i görevlendirdi. Yazdığı imzalı mektubu Kusay Hüseyin'e veren Saddam Hüseyin tüm parayı Merkez Bankası'ndan alarak kendisine getirmesini istedi. Merkez Bankası'ndan paraları alan Kusay Hüseyin kayıplara karıştı. Ardından koalisyon güçleri Irak'a girdi ve yapılan operasyonlarda Kusay Hüseyin öldürüldü. Fakat paraların izine ulaşılamadı. Ardından Saddam Hüseyin'in öldürülmesi için çalışmalar başlatan koalisyon güçleri Saddam'ı saklandığı delikte yakaladı. Merkez Bankası'ndan çalınan bir milyar doları bulmak için çalışma başlatan koalisyon güçleri Saddam Hüseyin'e ait bir sığınakta altı yüz elli milyon dolar ele geçirdi. Fakat paranın geri kalan üç yüz elli milyon dolarına ne olduğu ise halen gizemini koruyor. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.